Yalnız saat on iki geçmesine rağmen beklediğimin dışında yoğun bir insan trafiği var. Kendimce geceyi çok erken bitirdim. Ama insanlar da benim gibi geç, geç baş. Anasını. Ah. Bir bu eksikti zaten. Aa, kırılmış olma lütfen. İyi, kırılmamış. Ya da ben kırılmadığını zannediyorum. İnşallah kırılmamıştır. Kırılmış olma lütfen bak. Sadece önemli olan sensin şu an. Bende bir şey yok. Oo, Charlie. İyi düştük ya. Murat gibi. Hoş, Murat'ınki daha şeydi. Benimki çok acemi oldu ya. Vallahi çok acemi oldu ya. <laughs> İleride çekmem lazım sola bir yere.